Ramazan. Bizim Ramazan. Kimine göre Ramos. Kimine göre Ramço. Ama en çok Paşa Ramazan.
Baştan al, baştan. Baştan al. 92'nin sonunda Fethiye'ye geldim. 97'nin aralığında Paşa Kebap'ta başladım. Ortalama 25 senedir de buradayım.
Ramazan bu Adanmış Hayatlar dizisinde ve genelde bu isme konu olabilecek en iyi örneklerden bir tanesi.
20 yıla sığmış, adanmış bir hayat. Ramazan Konuk. Sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz bir mesai arkadaşımız.
İşini düzgün yapan, müşteri odaklı, çözüm odaklı bir arkadaşımız.
Yani bendeki çalışma mantığı, müessese kazanırsa eleman da kazanırdı. Ben hiçbir zaman işimi safsaklamadım. Hep doğru yapmaya çalıştım. Hiçbir zaman yoruldum demedim kolay kolay.
Çalışkanlık, istikrar, samimiyet, mizah hepsi Ramazan'da var.
Kendisi nezaketiyle, kibarlığıyla, hizmet kalitesiyle buradaki hem esnaf kardeşlere örnek olan hem de müşteriler nezdinde göz dolduran, insanların iyi niyetini, samimiyetini kazanmış güzel bir dost, güzel bir arkadaş.
20 yıldır beraber çalışıyoruz. Empati kurmasını bilen, misafir ayrımı yapmayan, herkese eşit davranan, gayet de başarılı, çalışmayı seven bir arkadaşımız.
Ramazan arkadaşımız ilk iş günüme geldiğimde benimle beraber sanki 10 yıldır çalışıyormuş gibi bana davrandığından dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Kendisi müşterileri ve personelimiz tarafından sevilen bir arkadaşımız.
Kolay olmadı Paşa Kebap'ı bu hale getirmek. Yani beraber çalıştık. Bülent Bey'le beraber çalıştık. Pardon, Bülent abiyle, kızıyor bey dememe. <laughs> Çok küçük başladık tabii. Zamanla doğru ekibi kurmayla, doğru hareketlerle Paşa Kebap'ı bu hale getirdik. İnşallah bundan sonrası da önü açık, daha da fazla gelişecek.
Bir kere Ramazan'dan servis almaya görün. Siz de hemen Ramazan'ın abisi, Ramazan'ın ablası, Ramazan'ın yengesi, Ramazan'ın amcası olursunuz. Bir kere Ramazan'da yemek yersiniz, sonra hep Ramazan istersiniz. Öyle bir adam Ramazan.